Keloğlan ile devler. Bir varmış, bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, fakir bir kadınla oğlu Keloğlan ormanda küçük bir kulübede yaşarlarmış. Keloğlan'ın saçları dökülmüş, kafası kel olduğu için herkes ona Keloğlan dermiş. Ama o aslında çok zeki ve cesur bir çocukmuş. Devlerin köyü ele geçirmesi. Günlerden bir gün köye korkunç üç dev gelmiş. En büyük devin adı Gürbüz, ortancası Şişko, en küçüğü de Cılız'mış. Bu devler köylülerin tarlalarını basmış, ekinlerini yemiş, hayvanlarını çalmışlar. Köylüler korkudan evlerine kapanmış, ne yapacaklarını bilemez olmuşlar. Keloğlan'ın annesi, "Oğlum, bu devler bizi de aç bırakacak, bir çare bul" demiş. Keloğlan, "Merak etme anne, ben onlara bir oyun oynayacağım" diyerek yola koyulmuş. Keloğlan'ın kurnaz planı. Keloğlan devlerin mağarasına gitmiş. Devler o sırada kocaman bir kazanın başında oturup yemek yiyorlarmış. Keloğlan saklanıp devlerin konuşmalarını dinlemiş. Gürbüz dev, "Bu köylüler artık bize yiyecek vermiyor, aç kalacağız." Şişko dev, "Öyleyse yarın hepsini yiyelim." Cılız dev, "Ama ben insan etini sevmiyorum, keşke bal olsa da yesek." Keloğlan bunu duyunca aklına parlak bir fikir gelmiş. Devleri kandırma oyunu. Ertesi sabah Keloğlan devlerin mağarasının önüne büyük bir bal küpü bırakmış, içine de acı biber ve uyku ilacı karıştırmış. Devler balı görünce sevinçle yemişler. Gürbüz dev, "Bu bal çok acı" diye ağzını yalamış. Şişko dev, "Midem yanıyor" diye bağırmış. Cılız dev, ben, ben uyuyacağım" diyerek yere yığılmış. Kısa sürede üç dev de uykuya dalmış. Keloğlan hemen devlerin büyülü kemerlerini çalmış. Çünkü devlerin tüm güçleri bu kemerlerdeymiş. Devlerin yenilgisi ve köyün kurtuluşu. Devler uyandığında güçlerinin gittiğini anlamışlar. Keloğlan onlara, "Artık köyümüze zarar vermeyeceksiniz. Yoksa bu kemerleri asla geri vermem" demiş. Devler korkup yalvarmışlar. "Lütfen kemerlerimizi geri ver. Bir daha kimseye dokunmayacağız." Keloğlan, "Peki ama bir şartla" demiş. "Bir daha köye gelmeyecek, tarlalarımıza dokunmayacaksınız. Söz verin." Devler söz vermiş ve uzak bir dağa kaçmışlar. Köylüler Keloğlan'a teşekkür etmiş, onu kahraman ilan etmişler. Mutlu son Keloğlan, devlerin kemerlerini köy meydanına gömmüş. Bir daha hiç dev gelmemiş. Köy halkı rahatça tarlalarını ekip biçmiş, Keloğlan da annesiyle mutlu mesut yaşamış ve onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.